Gel oyun oynayalım. Ay ay diş fırçası gibi.
Elif bu nereden almış bu fırçayı bilmiyorum anneciğim. Baksana şuna. Ay ne oluyor ya? Bir kapıya mı vurdu? Aa orada biri mi var? Babam mı geldi yoksa? Bir dakika dur. Kapı niye açılmıyor ya? Elif bir dakika. Kapıya biri vurdu. Sen içeri girer misin? Elif bir dakika. Ay kedi varmış ya anneciğim ya. Kedi sesi çıkardı galiba baksana. Hiç kimse yok burada kızım ya. Baksana kapkaranlık zaten. Ay içeri girelim anneciğim.
Kedi ödümüzü kopardı.
Gel gel zaten ormanlık alandayız Elif. Bungalov evine geldik. Baksana anneciğim kapıyı kimseye açmayalım.
Anne neden ormanlık alandayız ya? Kurt falan, ayı falan çıkacak şimdi önümüze.
Elif hayır anneciğim öyle şeyler yok burada. Hadi siz geçin bakalım güzel bir oyun kurun bakalım. Baban da şimdi gelir hadi bakalım. Markete gitti size bir şeyler almaya tamam mı?
Anne acaba kim kapıya vurdu kedi?
Yok ya kedi sesi çıkardı anneciğim bence.
Ama anne kedi patisiyle o kadar sert vuramaz ki.
Ay o da doğru ama bilmiyorum anneciğim. Siz şöyle geçin. Ay ne oluyor?
Ay! Ben korkmaya başladım. Ne oluyor?
Kızım bilmiyorum gerçekten biri bize şaka falan mı yapıyor?
Yani bu kedi mi vuruyor?
Bu ne ya? Bak bir şey söyleyeceğim babam böyle bir şaka yapmaz ki bize.
Kedi git.
Korkacağımızı bilir.
Git.
E kedi de burada. Kedi o kadar vuramaz. Elif bir, bir saniye Elif.
Git.
Bir dakika dur gel buraya. Gel gel gel. Küçük odaya gidiyoruz. Oraya saklanacağız şimdi. Gel buraya.
Anne hayır, üst kata gidelim.
Poyraz. Elif haydi oradan bakacağız camda kim? Kimin olduğuna bakacağız camdan. Geç geç geç. Poyraz buraya gel. Poyraz. Ya Poyraz mı vurdu yoksa? Poyraz sen mi vuruyorsun deminden beri? Elif sen buradan bak tamam mı? Sen buradan bir kontrol et ben de Poyraz'a bakayım.
Ay!
Ay ne oldu?
Anne, anne buradan birisi cama vurdu.
Şaka yapıyorsun.
Anne bir el vardı, yemin ederim pati eli değildi. Bir, bir el vardı.
Ne diyorsun insan eli mi?
Bir dakika bir daha bakacağım.
Elif kapat. Elif perdeyi kapat anneciğim. Perdeyi kapat. Bir dakika.
Anne jacuzzi'nin içine nasıl girebilir?
Lambayı kapat. Lambayı kapat lambayı.
Anne jacuzzi'nin içine...
Jacuzzi'nin içinde biri mi var? Hayır kızım jacuzzi boş. Orada kimse yok. Bu ne ya? Elif ben korkmaya başladım. Bana bak. Elif camı kap şey lambayı kapat.
Anne bu ne?
Lambayı kapat Elif. Lambayı kapat da bekleyelim hadi bir daha vuracak. Bekle. Bir dakika dur. Bekle.
Ben o tarafa gidiyorum.
Elif gitme oraya dur. Burada biri var galiba. Bakayım. Ya Elif burada biri var. Elif gerçekten burada biri var anneciğim. Elif gördüm. Vallahi burada biri var. Lambayı yak. Lambayı yak lambayı. Burada biri var. Kapının oraya doğru gitti anneciğim. Orada gerçekten de üst kata çıkıyoruz.
Anne!
Çabuk üst kata çıkmamız gerekiyor. Çabuk çabuk çabuk. Poyraz yukarı çıkıyoruz duydun mu? Bir dakika. Elif dur ben de geliyorum bekle. Poyraz. Poyraz sen çabuk şu odaya gir. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı çıkma. Ben yukarıdan bakacağım. Orada kim var tamam mı? Sakın çıkma oradan. Elif bekle beni. Elif oradan görünür mü acaba?
Anne bilmiyorum ama çok yüksek böyle, bilmiyorum.
Anneciğim. Bir dakika. Dur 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 bir dakika. Elif birini gördüm Elif. Bir şey soracağım. Yüzünde de böyle hırsız maskesi vardı. Ya bungalova hırsız girdi anneciğim ya.
Ya anne nasıl giriyor ya, nasıl? Etraf çünkü nasıl giriyor?
Bilmiyorum. Elif bilmiyorum anneciğim gerçekten.
Anne sen anahtarı kapıda mı bıraktın yoksa?
İşte orada. İşte. Bak hırsızın eli göründü.
Anne!
Gördün mü kedinin el, kediye dokunuyordu az önce. Bir dakika. Elif kapıya bir şey bıraktı gördüm. Sen buraya gel bakayım. Sen buraya gel. Gel gel gel. Sen buraya gel. Gel buraya.
Anne ben şurada saklanırım.
Saklan şurada çabuk saklan. Beni dinle. Saklan orada. Saklan ben hemen şimdi geleceğim.
Anne geliyor.
Bekle.
İşte gördüm. Eyvah beni de gördü. Gördü gördü Elif beni gördü. Nerede o? İşte orada. Elif. Elif. Sakın buradan ayrılma tamam mı?
Tamam.
Ben seni çağırana kadar. Ben şimdi aşağı iniyorum Poyraz'a bak.
Anne burası zaten izleme yeri, camdan izleme yeri, ben buradan bakacağım.
Tamam. Eğil eğil seni görmesin ama. İyice eğil bakalım seni görmesin. Kapıya bir şey bıraktı gördüm Elif. Kesinlikle bu hırsız. Elif. Duyduğuma göre bungalov evlere böyle ıssız yerlere hırsızlar geliyormuş bazen biliyor musun? Ya o da bizim başımıza geldi. Poyraz şş, sakın sesini çıkarma tamam mı? Tamam mı anneciğim? Sessiz ol tamam mı? Hadi bakalım sen fırçayla oyna. Benim bu kapıyı açmam lazım. Bir dakika dur, kedi hala orada. Bir şeyler bırakmış. O poşeti almam lazım. Elif o poşeti almam lazım. Poyraz sen git. Elif buraya gel. Kardeşin de geliyor yoksa. Çabuk aşağı gel. Gel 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 hızlı hızlı. Benim kapıyı açıp o poşeti almam lazım. Poyraz. Poyraz kalk anneciğim. Elif. Bir dakika. Poyraz kalk bakalım. Kalk anneciğim. Gel buraya Elif gel. Pis pis pis. İçeri gelmiyorsun. Hayır. Hayır içeri gelmiyorsun. Pis pis pis. İç hadi dışarı dışarı dışarı. Pis. Elif bir şey getir kediye. Yiyecek bir şey yok mu?
Anne ekmek var.
Bir şey getir. Ekmek getir anneciğim. Yiyecek bir şey de kalmadı ki ya. Poyraz emziğini al yoksa kedi, kedi alacak emziğini yoksa. Şu poşeti almam lazım. Hırsız bıraktı o poşeti. Oh be kedi gitti galiba. Hemen şunu alayım ben dur. Elif kapat. Kapat kapat.
Al geri.
Elif kapat. Ay hemen kapattım Elif gel gel gel. Gel buraya. Gel gel gel. Elif. Elif bu ne? Elif hırsız ne getirmiş?
Anne şunu.
Elif.
Anne üstünde şey var.
Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Aç bir tane. Poyraz'a da ver tamam Poyraz'a da ver ağlamasın.
Dede.
Bu ne? İnanmıyorum. Bu ne ya? Dur bakayım dur dur. Poyraz Elif görmesin bunları. İnanmıyorum. Gizemli şekerler.
Anne yiyoruz biz.
Şuna bak. Boncuklu şeker. Elif sihirli toz. Sihirli toz var burada.
Biz yiyoruz bunu.
İşte aradığım şey buydu zaten Elif. Baksana hırsın. Tamam anneciğim bir tadına bak bakalım nasıl. Elif tuzak olmasın mı bu? Bir şey söyleyeceğim siz beni burada bekleyin.
Anne kapıyı neden açık bıraktın?
Kapıyı açık bırakmışız. Bunlar burada dursun sakın ellemeyin. Ben sihirli tozu aldım. Hemen geliyorum tamam mı? Ay orada biri var. Geç içeri geç geç geç. Orada biri var. Elif orada biri var. Elif beni dinle anneciğim. Kardeşine bak tamam mı? Kapıyı arkamdan kitle.
Anne bunun tadı bir değişik, midemi bulandırdı.
Bir daha sakın yemeyin. Kapıyı arkamdan kitle. Duydun mu beni? Hiç kimseye kapıyı açmıyorsun. Tamam mı? Şöyle geç. Çabuk.
Ne olur dikkat et anne, hırsız orada olabilir. Dikkat et kendine.
Tamam anneciğim sen beni burada bekle tamam mı?
Ne?
Bir dakika. Benim bakmam lazım buraya. Pis pis pis. Git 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 git. Git dışarı. Işıkları da yakayım bari. Yoksa korkarım tek başıma burada. Hii, şuraya bak. Bir şey diyeceğim. Işıkları kapatsam mı acaba ya? Bir dakika dur. Neyse açayım ya. Kapatırsam da hiçbir şey görünmeyecek. Pis pis çık bakalım buradan. Çık çık çık. Acaba nereye saklanıyor bu hırsız? Önce bir dışarı çıkayım şöyle.
Anne
Tamam tamam sen merak etme anneciğim. Ben dikkat edeceğim. Önce şu tarafa bakayım. Jacuzzi tarafına bakayım. Hırsız burada olabilir mi acaba? Hayır, burada hiç kimse yok. Bir dakika. Burada olabilir mi acaba? Havuz da boş. Niye geldi ki acaba buraya gece gece hırsız? Şuraya bakalım şöyle. Hayır, burada da kimse yok. Ay buralarda karanlık ya. Nereye geldim ya? Şu ateş çukurunun oraya gideyim bari. Bakalım buralarda kimse var mı? Ay karanlık, acaba şu perdenin arkasına mı saklanıyor ya? Nerede olabilir ki hırsız? Hiç kimse de görünmüyor ya. Havuz için geldi desem havuz da boş. Niye geldi ki acaba gece gece? Bizi, biri bize oyun mu oynuyor yoksa ya? Poyraz Elif'e baksana, içeride şekerleri yiyor. Gizemli şekerleri yiyorlar. Neyse ben biraz şöyle şu tarafa doğru gideyim. Burada biri var. Burada biri var. Poyraz, Elif, Elif kapıyı aç. Burada biri var. Gerçekten hırsız gelmiş. Aç aç aç. Elif hırsız orada, gördüm. Gördüm gördüm Elif, gördüm.
Nasıl ya?
Babanı araman lazım. Çabuk telefonu getir. Çabuk çabuk babanı araman lazım.
Anne burada anne telefonun kaldı.
Elif gördüm hırsız. Maskeliydi. Koş telefonu getir üst kattan. Elif maskeli biriydi anneciğim. Yüzünde kedi maskesi vardı. Elif ya, o yüzden kedi onun yanına gidiyormuş. Anladın mı şimdi? Kedinin hırsızın yanına niye gittiğini. Ne oldu? Orada. Elif saklan. Orada gördüm. Gördüm anneciğim. Eyvah, perde de yok ki kapatalım ya. Elif ne yapacağız? Babanı araman lazım çabuk.
Anne ben aşağıya...
Babanı ara. Gel gel gel. Hemen babanı ara çabuk çabuk. Açtı mı? Açtı mı?
Anne açmıyor.
Ne demek açmıyor ya? Elif ne diyorsun? Bir şey söyle. İşte burada. Elif. Elif kapıya bak. Gördün mü? Kediyi gösteriyor bize hırsız. Kendi gibi kedi suratlı. Şuna bak. Kafasındaki ne acaba? Eyvah yüzüne bak. Kedi maskesi takmış bu kim ya? Işıkları kapatmam lazım. Eyvah. Işıkları kapattım. Ay bu ne? Elif bize bakıyor anneciğim. Hemen şu küçük odaya gidelim. Koş koş küçük odaya. Küçük odaya koş.
Anne üst kata çıkalım daha iyi.
Koş koş koş. Küçük odaya gidiyoruz. İçeri giriyor galiba. Elif içeri giriyor galiba. Kapıyı açıyor. Gördün mü anneciğim? Eyvah. Gel gel. Gel şuradan bakalım. Gel.
Dikkatli ol, burada olabilir.
Elif biliyorum anneciğim ama bakmam lazım Elif. Bir şey söyleyeceğim. Ay! Elif burada. Burada gerçekten burada. Koş koş koş. Koş salona koş. Şekerler nerede? Şekerleri geri veriyoruz. Çabuk şekerleri getir.
Anne kapının önünde.
Poşeti getir. Poşeti getir. Ben lambaları yakayım. Lambaları açtım. Poşeti getir. Poşeti istiyor galiba. Getir getir çabuk. Getir. Poyraz'a o şekeri ver.
Anne neden aldın?
Poyraz'a o minik şekeri ver. Bir tane ver içinden. Bunu vermem lazım. Eyvah. Hırsız buraya gelmeden bunu kapıya bırakmam lazım. Al pisi pisi. Al sizin olsun, istemiyoruz biz zaten. Eyvah. Kapattım kapıyı. İnşallah bir daha gelmez Elif. Şimdi burada saklanacağım ve bekleyeceğim. Bakalım hırsız gelecek mi? Geliyor. Elif geliyor. Şekerleri almaya Elif salıncağa binmiş. Anneciğim salıncakta sallanıyor.
Şaka mı yapıyorsun anne?
Evet. Bak salıncakta. Beni gördü galiba. Ben saklanayım da gelsin. Saklan saklan. Hayır seni görmesin. Görürse gelmez buraya.
Ben de buraya geliyor.
Saklan seni görmesin anneciğim. İşte burada. Ben şimdi ona ne yapacağım biliyorum. Gel buraya bakalım. Seni gidi hırsız. İşte sihirli tozum da burada. Sen şimdi görürsün.
Bu benim ben ben sürpriz.
Ya inanmıyorum ya. Alacağın olsun senin ya. Elif babanmış.
Elif gördün mü yaptığın şakayı?
Ben üst kata çıkıyorum sinirimden. Oo!
Elif çok kızdı sana ya. Ne yaptın ya? Ödümüzü kopardın ya.
Niye korktunuz mu?
Ya gece gece böyle bir şaka yapılır mı?
Ama benim maskem nasıl?
Ya üst kata kaçtık, oraya kaçtık, yine peşimizden geldin ya. Bir şey söyleyeceğim.
Kedi maskem nasıl?
Sen o maskeyi nereden buldun?
Ben bunu bulurum.
Elif babanın yaptığını görüyor musun?
Fazla konuşmuyorum. Küstüm baba senle ya. Gece gece böyle bu yapış, yapılacak iş miydi?
Maske, maskem nasıl?
Baksana küstü sana Elif ya.
Maskem nasıl maskem?
Korktu Poyraz.
Al şu şekerini.
O da kediye bakıyor baksana.
Maskem nasıl?
Al şu şekerini.
Ya nereden buldun bunu?
Kedi getirdi bana.
Kedi de o yüzden mi sana yanaşıyordu? Ya bu şekerleri nereden buldun?
<laughs>
Şekeri de attım.
Ya inanmıyorum sana gerçekten ya.
E ben bakkala gitmedim mi?
Ya bir de gizemli şekerler getirmiş ya.
Öyle.
Neyse kapıyı kapat da hadi gel içeri girelim.
Gel.
Poyraz da korktu biliyor musun ya?
Gel.
Bak senin yüzünden var ya.
Gel.
Gerçekten hırsız var zannettim. Polisi arayacaktım az kalsın ya. Kedi içeri mi aldın?
Evet evet.
Gel pisi pisi gel bakalım gel.
Gel gel.
Hadi o da gelsin Elif, ısınsın biraz, üşümüş dışarıda.
Gel sen gel. Gel sen gel. Gel.
Gel bakalım şöyle şöminenin yanına alalım onu da.
Ha. Poyraz ona oynasın.
Hadi Poyraz oynasın kediyle.
Hadi Poyraz sana arkadaş.
Pisi.
Çok güzel baksana, çok tatlı anneciğim.
Pisi geldi.
Şişko görüyor musun? Tombul tombul ya. Elif bir şey diyeceğim, bu hamile olabilir.
Evet ama çocuk baksana.
Bu hamile galiba.
Poyraz bak bak. Cici cici cici.
Baksana. Aa.
Anne aynı senin gibi.
Ay. Gördün mü?
Ben de kediyle oynayayım.
Hadi gel anneciğim gel bakalım sen de oyna bakalım kediyle, çok tatlı.
Sen hala konuşmuyorum.
Bak seninle konuşmuyormuş.
<laughs> Öpeyim barışalım.
Gördün mü?
Öpeyim barışalım.
Haklı ama kız haklı.
Öpeyim barışalım hadi.
Kusura bakma Elif haklı ama babası. Elif'i çok sinirlendirdin. Poyraz çok sevdi baksana. Baban geldi Elif. Hadi koş kapıyı aç bakalım. Ay baban kaç saattir evde yoktu ya. Neredeydi acaba? Bir aç bakalım şimdi kapıyı.
Anne bu babam değil, bu cadının kocası.
Ay ne diyorsun Elif? Cadının kocasının ne iş var burada? Gerçekten de gelmiş. Niye geldin ya? Aa!
Çocuklara şeker getirdim.
Şeker mi? E hadi o zaman gel bakalım içeri.
Evet. Bugün şekeri ben getirdim size bak.
Elif baksana anneciğim.
Renkli renkli.
Ay bir şey diyeceğim.
Aa sen bunu nereden buldun?
Elif içeri almayalım ya da gitsin gitsin. Baban çok kızacak anneciğim, gitsin.
Yok yok.
Anne ne olur anne kalsın anne ne olur.
Ne gelsin mi içeri?
Zaten ben gelmezsem bunları da vermem bak.
Ay hadi bir tane ver de git.
Tamam ben gideyim.
Bir tane ver de git hadi.
Yok ben şekerleri bile götüreyim.
Tamam hadi gel gel tamam gel. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Aferin size. Evet.
Bak şimdi ya Elif bir şey diyeceğim.
Akıllı çocuklar olur.
Elif bize tuzak falan kurmuyordur değil mi anneciğim? Aa ne oldu? Aa Elif'e mi vurdun sen?
Hayır. Ben dedim ki böyle akıllı çocuklar olur dedim.
Niye ağlıyor bu kız? Aa Elif? Niye ağlıyorsun sen?
Gel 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 sana bir sürü vereceğim bak.
Gel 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 gel. Bir sürü meyve getirmiş anneciğim, baksana şuna.
Şimdi bekle değil, şimdi değil.
Aa.
Hadi bakayım önce bir gideni içeri götür.
Gel bakalım gel gel içeri gidelim diyor. Hadi gel. Gel otur bakalım masaya.
Sen benden korkmuyorsun değil mi?
Ne korkacağım ya senden ya. Şu tipine bak bir.
Öyle mi?
Anne kendine bak sen korkudan bayılırsın.
<laughs> Ay Elif cadıyı çağıracağım diyor.
İstiyorsan cadıyı çağırayım.
Ya bir şey diyeceğim.
Ay tamam.
Çağırayım mı cadıyı?
O, hayır hayır sakın çağırma şu karını. Biz sevmiyoruz onu zaten.
Ya.
Hadi gel otur bakalım şuraya, gel gel. Gel.
Ay sen onun.
Nereye oturalım?
Ay masaya geçsin anneciğim ya. Geçsin geçsin şuraya. Hadi vereceksen ver de git hadi. Hadi otur bakalım.
Sen karını seviyor musun?
Hı?
Sen karını seviyor musun?
Tabii ki seviyorum ben onu.
Ay Elif ya anneciğim. <laughs>
Terbiyesiz çocuk.
Burasında sivilce var, burasında sivilce var.
Elif sorsana neredeymiş cadı? Ne yapıyormuş? İyi miymiş?
Cadı nerede, ne yapıyor?
Cadı sizin için iksir hazırlıyor.
Hey, duydun mu?
Sana da Poyraz'a da.
Aa, bizim için iksir hazırlıyormuş Elif, duydun mu? Elif bir dakika. Ya bunlar iksirse?
Yok yok, bunlar iksir değil.
Bunları sen mi yaptın?
Hayır hayır biz istemiyoruz.
Bunları ben getirdim.
Gidebilirsin. Ya gidebilirsin, tamam, gerek yok, biz istemiyoruz.
Hep bahçemden getirmiş bunları.
Evet evet, bahçemde getirdim.
Öyle mi? İyi hadi gel bakalım.
Bak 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 bak.
<gasps> Elif bunlar ne böyle?
Ay mavi bile var.
Bak.
Ay bunlar değişik değişik şekerler.
Oğlum sen ne yiyorsun?
Mavi, sarı, kırmızı, yeşil.
Ay.
Ay her şey var. <gasps> Bir şey diyeceğim. Ne yapmış Poyraz? Açmış mı?
Bir şeyler bir şeyler yapmış. Al bakayım sana.
Açmış. İnanmıyorum, dişiyle açmış Poyraz. İnanmıyorum, Poyraz açmış.
Burada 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 hayır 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 burada. burada.
Bana da ver.
Ağzı yemyeşil olmuş. Elif baksana, zombi gibi yemyeşil oldu. Şuna bak nasıl da beğendi. Sen sakın açma. Elif sen sakın açma anneciğim. Duydun mu beni? Elif.
Aç aç sen de ye, aç aç.
Aa.
Şimdi sen bana bir tane kürdan getir, ben sana açayım. Hadi bakayım.
Kürdan getir diyor Elif. Ya bir şey diyeceğim, yemeyin anneciğim ya.
Yiyin yiyin, bir şey olmaz.
Ye, şunun rengine bak ya, yemyeşil.
Zaten cadının size selamı vardı.
Cadının selamı var. Ay bir şey soracağım.
Tabii.
Cadı bizim gözümüze falan gözükmesin bak, tamam mı? Ona çok
Yok yok.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
sinirliyim.
Ben bunu mavi istiyorum.
Bir daha da evimize de gelmesin.
Ver bakayım kürdanı.
Mavi mi açacaksın?
Ordini.
Elif.
Cadı size sürpriz yapacakmış.
Ay Elif ne diyor? Sürpriz yapacakmış Elif ya bunları cadı hazırladıysa.
Artık nasıl bir sürpriz olursa bilmiyorum.
Açtı. Kürdanla açtı Elif. Aa!
Al bakayım em.
Elif nasıl? İç bakalım Elif.
Oh, iç iç iç.
Nasıl?
Hmm.
Güzel mi?
Boğazdan tatlı.
İnanmıyorum, ciddi misin? Poyraz gördü onu.
Gel ben sana.
Onu da istiyor. Eyvah, yeşili yere attı. Şimdi meybuz kaybı. Elif, Elif bir dakika, ver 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 anneciğim ver.
Al.
Bir ver bakalım Elif.
Çocuk onu Poyraz'a ver.
Elif bir tadına baksın sadece, tadına.
Ver ver.
Ay bir şey diyeceğim. Ya sen niye getirdin bunları bu çocuklara ya?
İçsinler içsinler, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Her yer mahvoldu ama Elif ya. Poyraz ağzına bak.
Oh.
Eyvah, yerlere de döktü ya.
Oh tamam. Biraz da böyle yere yatarsınız.
Elif duydun mu?
Anne cadının kocası bize tuzak kurmuş.
Elif ne oldu? Eyvah ya ne yaptın sen cadının kocası ya? Kötü kalpli kocası.
Ben bir şey, ben bir şey yapmadım ama senin oğlan yaptı yapacağını.
Eyvah eyvah. İnanmıyorum.
Hadi bize bay bay.
Ah, yok oldu ikisi de. Poyraz'ı kaçırdı cadının kocası ya. Şuralara bak. İnanmıyorum, her yer mahvoldu.
Elif'i uyandırmam lazım acilen. Elif, Elif. Şuraya bak, bir sürü şey getirdi ya. Hepsini de bıraktı gitti. Ne yapacağım şimdi ya? Eyvah, sihirli iksirim nerede acaba? İksirle Elif'i uyandırmam lazım. Hemen bakayım. İşte buldum. Elif'i bununla uyandıracağım. Elif'in bana yardım etmesi gerekiyor. Poyraz almamız lazım. Elif. Aa, ne oluyor ya? Az önce kafası buradaydı ya. Bu ne böyle ya? Bayılmanın da sihirlisi mi olurmuş ya? Ay yön değiştiriyor bir de bu kız ya. Elif, Elif bak ne getirdim. Şimdi bunu alttan çevireceğim ve... Elif, Elif bu ne? Ağzında meybuzla bayılmış. Hemen bunu çevireyim de bunun içindeki şekeri Elif'e yedireyim. İşte açtım. İçinden sihirli şeker çıktı bile. Şimdi bunu Elif'e yedireceğim. Elif, Elif bunu yemen lazım anneciğim. Ay meybuz ağzında kalmış çocuğun. Elif aç bakalım ağzını. Aç bakalım. Elif kendine gel hemen. Elif, Elif kalk kalk kalk. Şuranın haline bak ya. Elif.
Anne.
Elif. Elif kalk kalk kalk, kendine geldi sonunda ya. Elif cadının kocası geldi. Elif size baksana, sihirli şekerler getirdi. Her yer mahvoldu. Ne oluyor ya?
Anne Poyraz nerede?
Poyraz'ı cadının kocası kaçırdı. Kapı çalıyor, koş koş kapıya bak. Koş anneciğim. Cadının kocası Poyraz'ı mı getirdi acaba? Koş koş koş. Bunlar da ne böyle yerde ya? <gasps> İnanmıyorum, bunlar nereden çıktı?
Kim o?
Aç aç.
Cadının kocası sen sen hemen git.
Poyraz'ı almamız lazım. Aç aç aç. Aç. Geldi mi?
Bu çocuğun ne işi var dışarıda?
Aa baban geldi.
Çocuğun ne işi var koridorda?
Nasıl yani? Neredeydi Poyraz?
Nerede neredeydi?
Elif kapıyı kapat da gel. Poyraz'ı cadının, cadının kocası kaçırdı Poyraz'ı.
Çocuk kuş kapının orada. Bunlar ne?
Ya bunları da o getirdi baksana ya. Elif'le Poyraz'a içirdi bunları.
Ya atın gitsin bunları ya.
Hadi hadi gel hemen toplayalım burayı.
Ya.
Eyvah eyvah Elif, bunları yok etmemiz gerekiyor.
Ya ben size milleti eve almayın diyorum değil mi?
Çöp poşeti ver, çöp poşeti ver.
Almayın. Çıksan oradan.
Çöp poşeti babana. Al bakalım, al al al. Nerede nerede hadi. Hadi hemen atalım şunları çöpe.
Tut şunları tut.
Anne renklerine bak.
Şuna bak ya.
Aç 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 aç.
Bunlar ne ya?
Bu ne böyle ya?
Milleti eve alırsınız.
Anne, anne bir de sonra sen, sen benden korkuyor musun dedi.
Şuraya bak.
Ben dedim bu tipine bak. Senden mi korkacağım ben dedim.
Ya o yüzden bak kardeşim dışarıda, sen burada bayılmışsın.
Evet ya, Elif'e de öyle söyledi. Evet ya Elif, ben size almayın içeri dedim ya. İlla alalım dedin. <gasps> Poyraz'a bak. Sihirli şekeri almış. Poyraz. Poyraz ver şunu.
Anne o ayıltan şeker.
O da götürdü onu ya. Kızım yemeyin onu. Diline bak, dilini göster. <gasps> Masmavi olmuş. Elif'in dili işte burada. Dökülen şeker. <gasps> Her yer masmavi oldu. Elif ya bu ne ya? Eyvah. Poyraz ver bakalım sen de şunu. Ver ver ver, yemiyorsunuz. Bunu da yemiyorsunuz. Ver. Ver bakalım şunu.
Ben bir zombi.
Heh, zombi oldu. Ay bu ne böyle?
Bunlar her yerde maske var ya, bu ne?